Çanakkale'nin Lapseki ve Gelibolu ilçeleri arasında inşası süren bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nde araçların geçeceği yol için tabliye montajına hazırlık yapılıyor. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü, tamamlandığında dünyanın en uzun asma köprüsü olacak. Barındırdığı özellikler itibarıyla "simgelerin köprüsü" diye anılan, mühendisliğindeki ince detayları ile dünyanın en uzun orta açıklıklı köprüsü olacak dev yapının inşaat çalışması sürüyor. Deniz üstü çalışmalar, Asya ve Avrupa yakalarındaki üç yüz on sekizer metre yüksekliğindeki kule ayakları tamamlandıktan sonra iki yakayı birbirine bağlayan "kedi yolu" sayesinde hızlandı. Ocak ayında tamamlanan "kedi yolunun" ardından bu ay içinde sona eren ana kablo montajı ile köprünün silüeti belirginleşmeye başladı. Çanakkale Boğazı'nın gerdanlığı olarak nitelendirilen projede, çalışmaların en önemli aşamalarından birini tabliye montajı oluşturuyor. Simtaş firması tarafından Bursa'nın Gemlik ve Kocaeli'nin Gölcük ilçelerindeki fabrikalarda sürdürülen tabliye bloklarının elli altıncısı da Gelibolu'nun Sütlüce mevkisinde bulunan şantiye alanına getirildi. Her biri kırk beş metre genişliğinde, kırk sekiz metre uzunluğunda ve yedi yüz ton ağırlığındaki tabliye blokları, bir süre önce Çanakkale'ye gelen Singapur bayraklı, yüz altı metrelik yüzer vinç yardımıyla yerleştirilecek. Köprünün araç geçiş yolunu oluşturacak seksen yedi tabliye bloğunun montajına Haziran ayı ortalarında başlanması planlanıyor. Tabliye montajının ardından görsel eksikliklerin tamamlanması ve testlerin yapılmasıyla köprü, açılışa hazır hale getirilecek. Marmara bölgesindeki otoyol projeleriyle bütünlük oluşturacak bağlantı yollarındaki çalışmalara da hız verildi. Kınalı, Tekirdağ, Çanakkale, Savaştepe Otoyolu projesi kapsamında, Malkara Kavşağı ile Umurbey arasındaki seksen dört kilometrelik kesimde toprak işleri, sanat yapıları ve üst yapı işleri sürüyor. Tarihi Gelibolu Yarımadası'nda Çanakkale'nin Gelibolu ile Eceabat ilçeleri arasında kırk yedi buçuk kilometrelik bölünmüş yol yapımının ise yirmi altı buçuk kilometresi tamamlandı. Bu yol, köprü için en önemli alternatif güzergahlardan biri olacak. Japonya'da Kobe kenti ile Awaji Adası'nı birbirine bağlayan, bin dokuz yüz doksan bir metrelik uzunluğuyla dünyanın en uzun asma köprüsü olan Akashi Kaikyo Köprüsü'nün unvanını elinden alacak olan bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü, Avrupa ile Asya arasında önemli bir geçiş noktası haline gelecek. Her iki yakadaki şantiyelerde altı yüz kırk dokuzu mühendis, beş bine yakın personel, sekiz yüz doksan beş iş makinesiyle görev alıyor. Karadaki çalışmalar çerçevesinde bugüne kadar bir betonarme viyadük, dört hidrolik köprüsü, üç alt geçit köprüsü, yirmi altı üst geçit, otuz beş alt geçit ve iki yüz on sekiz menfezin inşası tamamlandı.
dört köprü, on yedi üst geçit, dört alt geçit, üç kutu menfez, on iki kavşak, üç otoyol hizmet tesisi, beş ücret toplama istasyonu, iki bakım işletme merkezi ve bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü bünyesinde iki betonarme yaklaşım viyadüğü ile otoyol projesinde bir betonarme viyadükte ise çalışmalara devam ediliyor. Köprüdeki itme sürme yöntemi ile yapım çalışmalarında altı yüz seksen metre uzunluğundaki Asya Yaklaşım Viyadüğü'nün güney ve kuzey tabliyelerinde yüzde doksanı aşkın fiziki gerçekleşme sağlandı. Fabrikada tabliye imalatları kapsamında panellerin yapımı da bitirildi. Blok imalatlarında ise yüzde altmıştan fazla fiziki gerçekleşmeye ulaşıldı. Fabrikada imalat ve montajları sona eren blok ve mega blokların, Gölcük'teki Çimtaş tesislerinden Gelibolu Kuru Havuz bölgesindeki tabliye stok sahasına sevkiyatı sürüyor. Tasarımı inceliklerle örülen bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün iki ayak aralığı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yılıyla anlamlandırılarak iki bin yirmi üç metre olarak tasarlandı. Köprünün kule bağlantıları ve unsurları, Türk bayrağına atfen kırmızı ve beyaz renklerde olacak. Her iki yakada kulelerin üst kısmı, Seyit Onbaşı'nın Çanakkale Savaşı'nda namluya sürdüğü top mermisini temsil edecek şekilde yapılacak. iki bin yirmi üç metre orta açıklık, yedi yüz yetmişer metre yan açıklıklar, üç yüz altmış beş ve altı yüz seksen metrelik yaklaşım viyadükleriyle Çanakkale Boğazı'nın ilk asma köprüsünün toplam uzunluğu, dört bin altı yüz sekiz metreyi bulacak. iki çarpı üç şeritte hizmet verecek köprünün tabliyesi kırk beş virgül sıfır altı metre genişlik ve üç virgül beş metre yükseklikte olacak. Tabliyenin her iki tarafında inşa edilecek yürüme yolları, bakım onarım amacıyla kullanılacak. Köprünün, Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz yedinci yıl dönümüne rastlayan on sekiz Mart iki bin yirmi ikide hizmete alınması planlanıyor.